Merhaba efendim, İçel TV'desiniz ve İçel Gündemi programında ben Ali Gürkan Şamiloğlu. Mersin'de neler yaşandı sizlere aktarmaya çalışacağım. İlk olarak tabii Akdeniz ilçesinden başlayacağız. Akdeniz Belediye Başkanı Muhammed Mustafa Gültak haftanın her salı günü ve her cuma günü ilçedeki bir mahalleyi ziyaret ediyor ve hem mahalle muhtarından mahallenin ihtiyaçları hakkında bilgileri alarak mahalleyi gezip eksikleri yerinde görerek vatandaşlarla da buluşuyor. Vatandaşların isteklerini, taleplerini dinliyor. Akdeniz Belediye Başkanı Muhammed Mustafa Gültak bugün de Turgut Reis Mahallesi'ni ziyaret etti.
Başkanım, mahallemize geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bize mahallemize çok büyük destekler verdiniz. Mahallemizde fakir fukaranın evlerinin
Çatılarını.
tadilat etti, tamir ettirdi. Bir dediğimiz iki olmadı belediyede.
Cümleten merhabalar efendim. Hayırlı cumalarınız olsun. Biz her salı cuma böyle yapıyoruz. Mutlaka bir mahalle muhtarımızı ziyaret ediyoruz. Esnafımızla, vatandaşımızla muhabbet ediyoruz. Biraz sonra Ahmet abi belki sıkıntılı olan bölgelere bizi götürür, oralara bakarız. Esnaflara merhaba ederiz. Neyi sağlıyor bu her salı cuma? Mutlaka en azından bir mahallede hem vatandaşımızla yan yana oluyoruz, hem muhabbet ediyoruz, hem birbirimizi daha iyi tanıyoruz, hem de sorunları yerinde tespit ediyoruz. Mesela diyelim ki ben bürokratlara dedim ki şurada şunu yapın veya muhtar dedi ki mahallenin bu eksiği var, geliyorum bakıyorum yapılmamış. Ben de belediyede kendi bürokratlarımla biraz sohbet ediyorum ondan sonra. Bu iş disiplinini getiriyor, takibi getiriyor, yaptığın işlerin olup olmadığını görüyorsun. Olduğu zaman mutlu oluyorsun. Diyorsun çok şükür şehre bir şeyler verebilmişiz, bir şeyler yapabilmişiz. Köşe başında hiç ummadığın bir yerde bir fakir insan görüyorsun. Onun bir ihtiyacı var, onun ihtiyacını görüyorsun. Dolayısıyla ben makamda oturmayı sevmiyorum. Pek hoşuma gitmiyor. Daha çok insanların içinde olmayı seviyorum. Bu nedenle de her salı cuma fix Ankara'da değilsem veya önemli bir konu yoksa mutlaka mahallelerde oluyoruz. Bu dediğim gibi hem Akdeniz'i devamlı kontrol etme fırsatını veriyor bize, hem de sizlerle oturup muhabbet etme fırsatını veriyor. Sizlerden tecrübe alıyoruz, bilgileri alıyoruz, mahalleyle ilgili bilgiler alıyoruz. Bize çok şey sağlıyor. Çok şükür 1,5 yılı bitirdik. Tabii birçok mahallede birçok şeyi yaptık. Allah'a şükürler olsun. Ben az ileride doğdum. Yani Piri Reis, işte plaj yolunda doğdum. Buralar hala aynı. Hiç değişmedi. Yavaş yavaş buraları böyle daha güzel, parkı olan, okulu olan, işte taziye yeri olan, caddeleri daha geniş, park sıkıntısı olmayan hallere getirmek gerek. Bunun tek yöntemi de burada değişim başlatmak gerekiyor. Değişim olmadan buralar bir 50 sene daha böyle gider. Bizim torunlar da buraları görür. Turgut Reis'le ilgili bir çalışma var biliyorsunuz. İnşallah o da önümüzdeki Mart ayının sonuna kadar bütün planlarını bitiriyoruz. Gelip ondan sonra hem sizlerle hem de muhtarlarımızla, buradaki sivil toplum örgütleriyle bunları görüşeceğiz. Onu da bir olgunluk haline getireceğiz. Soğuk Su Caddesi'nden başlıyor. Bir kısım aşağı doğru gidiyor. Oraların inşallah birçok bölümünde TOKİ'de getirmiş olacağız. Orada bir hareketlik başlayacak. TOKİ burada hepsini yapamaz, onu söyleyeyim. TOKİ'nin amacı şu, Mersin'de benim amacım şu. Bu bölgelerde bu düzenlemeleri yapıp özel sektörün önünü açmak. Hepsini devlet yapamaz, böyle bir imkan yok ama düzeltmezsek de şimdi şu binaların yanında kimseyi küçümsemek için söylemiyorum. Getirip de bir bina koymaz adam. Koysa kime satacak? Ne kim alır ki? Kimse almaz değil mi? Dolayısıyla güzelleştirerek gideceğiz ve o zaman satılma ihtimali yüksek olacak diye ben düşünüyorum. Bir değer katacaksınız. Evet. Mesela şimdi bir değer kattık Mersin'e. Allah selamet versin. 3 dönem Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptı Macit Özcan. Bir sahil yaptı. Yani kabul ederiz, kızarız, kızmayız ama bir değer kattı mı şehre? Kattı değil mi? Yani herkes ne güzel sahiliniz var diyor. Şimdi biz ne yaptık? İşte bitiyor. 140 dönüm millet bahçesi kazandırdık Mersin'e. Bir değer midir? Değerdir. Türkiye'nin en büyük millet bahçelerinden birini yapıyoruz. Evet. Tamam.
Madem dünyada bir hastalık, bir etkilik var, değil mi? Sahilleri açmayacaktı. Bilmem ne, Kıbrıs yollarını açmayacaktı. Millet gitti sahile, oraya buraya koronayı tekrar getirdi aramıza.
Doğrudur. Doğrudur.
Yani orası da hakkımız var.
İsmail'in bacısı.
Ha evet, çevirin. Çevir şunu, gel. Dur. Bir dakika, şu gencimizin gönlünü yapalım da. Ha. Ha. Tamam. Şimdi şöyle, biz ilk mesela Barış Bahçe'de istedik ki insanlarımızın her biri 100 metrede otursun. Ama gördük ki bu sefer fark çıkıyor. Bu farkları ödeyemiyorlar. Şimdi Barış Bahçe'deki insanların %70'i 70 metrenin altında oturuyor.
TOKİ'ye rica ettik. TOKİ'nin böyle uygulaması yok Türkiye'de. İlk kez Mersin için yapacak. Şu an o proje yapılıyor. 66 metrelik daireler yapıyoruz. Türkiye'de bunun örneği yok. Sırf sizler için. Yani niye bunu yapıyoruz? Ödeyeceğiniz paralar çok aşağı insin diye. Çünkü dediğiniz doğru. İşte 60 metrelik, 57 metrelik evlerde bir aile yaşıyor. Üstünde bir aile daha yaşıyor. Ama biz ne istedik? Hani bir 50 metrenin içinde bir aile yaşamaz. Daha iyi olsun dedik. Ama baktık ki bunu buranın halkı kaldıramıyor. O yüzden de 66 metre, 67 metrelik daireler de yaptık. 90 metrelik daireler de yaptık bu yeni projede. 100 metrenin üstünde daireler de var. Bunların hepsinin de istatistiklerini çalıştık. Ona göre yaptık. İnşallah bu sefer bir fazla fark çıkmaz diye düşünüyorum. Ama şunu da unutmayın. Şu anki bir daireniz burada 120 bin lira. TOKİ gireyip burayı düzenledikleri zaman her bir daireniz 300-400 bin lira olacak. Bunu da unutmayın.
Bize. Oğlum ameliyat oldu. Muhtar biliyor.
Hı.
Kimsemiz yok, bakanımız yok. Ben kızıma iş istiyorum.
Mesleği ne ablacığım?
Benim kızım okuldaydı.
Heh.
Bir de bu bahçeyi yapardı işte, parkı.
Mevsimlik işçiydim.
Hmm.
Parka bakılıyor.
Bak kızı da okula gidiyor.
Ha. Bir gönder makama bir bakalım ablacığım. Bir gelsin bir göreyim ne yapabiliriz. Yani belediyede işçi almıyorum ama dışarıda nerede iş bulabiliriz bir bakalım, olur mu?
Olur.
Ali Yavuz neredesin?
Yani okula alamaz mısınız?
Bilgilerini al. Ha?
Okula.
Okula TYP'den başvurdu mu?
Vurdudur. Çıkmadı.
Ha. Yine de alın ismini de yedeklerden belki alıyorlarsa, çağırıyorlarsa bir bakalım inşallah. Tamam. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Teşekkür ediyoruz. Hadi Allah'a emanet.
Belediye Başkanı Muhammed Mustafa Gültak'ın bugünkü ziyaretlerini diğer bölümünü de ilerleyen dakikalarda ekranlarınıza getireceğiz değerli seyirciler. Tabii Büyükşehir Belediyesi'ne geçelim. Mersin Büyükşehir Belediyesi yeni otobüs alım ihalesi yapmıştı. Bu ihalede ihaleyi kazanan firmayla son imzalar atıldı ve Mersin Büyükşehir Belediyesi 73 yeni otobüs alacak. Bu otobüslerin tamamı da doğalgazla çalışacak.
Mersin Büyükşehir Belediyesi doğalgazla çalışan ve çevre dostu 73 yeni otobüs alıyor. 73 yeni otobüs alımı için son imzalar atıldı. Ulaşım Dairesi Başkanı Ersan Topçuoğlu ve firma adına Karsan Otomotiv Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Satış Müdürü Adem Ali Metin son imzaları attı. 12 metre uzunluğunda 63 adet ve 18 metre uzunluğunda 10 adet olmak üzere toplam 73 adet otobüs ilerleyen aylarda Mersinlilerin hizmetine sunulacak. Yeni otobüsler Mersin'de ve Çukurova bölgesinde doğalgaz yakıt tüketimiyle ilk olma özelliği taşıyacak.
Tüm dünya genelinde Covid-19 hastalığı sebebiyle, pandemisi sebebiyle başta ulaşım sektörümüz olmak üzere tüm dünya sanayi kollarımız ve her kesim olumsuz bir şekilde etkilenmişti. Gelişmekte olan Mersin'de artan nüfus ve pandemiye bağlı olarak değişen sosyoekonomik göstergelerimiz kentimizin hareketliliğini arttırmakta ve bunun bir sonucu olarak da toplu ulaşım hizmetlerine olan talep şehrimizde her gün artmaktaydı. Kullanıcılarımızın hızlı, ekonomik, konforlu bir şekilde toplu ulaşım sistemlerinden faydalanabilmesinin önemini biliyorduk ve bu yönde de geldiğimizden beri çalışmalarımız ve pandemi hastalığının da başlamasıyla birlikte artmıştı. Biz de buna bağlı olarak hemen halkımızın ihtiyaçlarını karşılayabilmek için toplu ulaşımda iyileştirme yapabilmek adına otobüs ve çevre dostu otobüs alınması ile ilgili hazırlıklarımızı tamamladık. İhalemize çıktık. Sonuçta bugün itibariyle 73 tane doğa dostu, çevre dostu CNG'li otobüsümüzü Mersin halkımıza kazandırdık. Bu süreçte başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer olmak üzere emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Mersin halkımıza da bu çevre dostu otobüslerimizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Mersin Büyükşehir Belediye'nin iyi bir seçim yaptığını görüyorum. Çünkü çevre konusunda, emisyon konusunda oldukça doğalgaz araçlarımız diğer dizel araçlara göre emisyon konusunda çevreye daha duyarlı. Toplam 73 adet, 73 adetin 10 tanesi 18 metre doğalgazlı, 63 tanesi de 12 metre doğalgazlı aracımız. Zaten ihale gereği de bir teslimat süresi var. Aşağı yukarı bir 7 aylık bir toplamda teslimat süresi var. Bunu da mümkün olduğunca belediyemize en hızlı bir şekilde kazandırmaya çalışacağız. Daha erken teslim etme konusunda uğraşlarımızı vereceğiz.
2019 yılının geride bıraktığımız aylarında, Kasım ayında 2019 yılında Mersin'de DAEŞ'a yönelik büyük bir operasyon düzenlendi. Bu operasyonda Milli İstihbarat Teşkilatı da dahil olmak üzere neredeyse bütün güvenlik kuvvetleri, birimleri görev aldı. İşte Mersin'de geçen yıl yapılan bu operasyonda DAEŞ terör örgütünün istihbaratçısı olduğu belirlenen Kuteybe Hammer isimli bir kişi gözaltına alındı. Bu kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bu kişinin kaldığı mekanlarda yapılan aramalarda bilgisayarlarından tam 4000 DAEŞ teröristinin bilgilerine ulaşıldı. Ve 8.
Duruşmada hakim karşısına çıkan Kuteybe itirafçı olmak istediğini söyledi. Talebi de kabul edildi ve terörist Kuteybe tahliye edildi.
Mersin'de düzenlenen operasyonla yakalanan, evinde ele geçirilen dijital belgelerde 4000'e yakın DAEŞ'li teröristin bilgileri bulunan Suriye uyruklu Kuteybe yargılandığı davada tahliye edildi. 2013 yılı 22 Kasım'da Mersin'de DAEŞ'e yönelik operasyon düzenlendi. Operasyonda aralarında DAEŞ istihbaratçısı Kuteybe'nin de bulunduğu 13 kişi gözaltına alındı. Şüphelilerin Suriye'de örgüt adına faaliyette bulundukları ve Türkiye'ye kaçak yollardan giriş yaptıkları saptandı. Yürütülen soruşturma sonunda Kuteybe hakkında silahlı terör örgütüne üye olma suçundan 15 yıla kadar hapis cezası istemiyle 65 sayfalık iddianame hazırlandı. Kuteybe'nin ikametinde ele geçirilen dijital materyallerde farklı ülkelerden 4000'e yakın DAEŞ üyesinin isimlerinin yanı sıra örgüte katılmadan önceki mesleği, gittiği ülkeler, hangi sınır bölgesini kullanacağı ve aracısı, referans bilgileri, uzmanlık alanı ve savaşçı eylemci ya da canlı bomba eylemcisi gibi kategorilerin bulunduğu künye şeklindeki ayrıntılı formun bulunduğu, ayrıca çok sayıda fotoğraf, harita ve görüntüler yer aldığı belirtildi. Davanın ikinci duruşmasında Kuteybe tercüman aracılığıyla ifade verdi. Önceki duruşmalarda itirafçı olan Kuteybe ifadelerini tekrarlayıp tahliyesini talep etti. Talebi kabul eden mahkeme heyeti yurt dışına çıkış yasağı getirdiği Kuteybe'nin tahliyesine karar verdi.
İranlı iki kardeş Türkiye'de, aralarında Mersin'in de olduğu bazı illerde, ilçelerde tırnakçılık yöntemiyle vatandaşları dolandırıyorlardı. Bu kişilerin kimliklerini belirleyen emniyet o iki İranlıyı Konya'da yakaladı.
Mersin'in de aralarında bulunduğu 4 ilde tırnakçılık yöntemiyle 20 bin lira dolandırıcılık yaptığı belirlenen İran uyruklu iki kişi tutuklandı. Konya'da tırnakçılık yaptığı ihbarı üzerine Asayiş Şube Müdürlüğü Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri harekete geçti. Zanlıların İran uyruklu Samir Razaiko ve Mahdi Razaiko olduğunu belirleyen polis, yaptığı takip neticesinde zanlıların Antalya'ya gittiğini ve burada oturma izinleri olduğunu öğrendi. Antalya polisiyle ortak düzenlenen operasyonla zanlılar Konyaaltı ilçesindeki evlerinde yakalanarak Konya'ya getirildi. Araçla dolaşarak bakkal, dükkan ve alışveriş merkezi gibi yerlerden tırnakçılık yaptığı belirlenen zanlıların Konya'da 6.800 lira olmak üzere Mersin, Niğde ve Adana illerinde toplam yaklaşık 20.000 lira dolandırıcılık yaptıkları belirlendi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan zanlılar çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
PTT 180 yıl önce kuruldu. Posta, telefon, telgraf. Artık sadece postası var. O da bazı açılardan özelleştirilmiş durumda. Artık telefon PTT'de bazı açılardan değil, bazı açılardan öyle. Telgraf artık kullanılmıyor. PTT'nin adı var ama işlevi artık en az düzeye inmiş durumda. PTT'nin kuruluşunun 180. yıl dönümü dolayısıyla tüm Türkiye'de törenler düzenlendi. Mersin'de de 180. yıl anısına Cumhuriyet Meydanı'nda, sonrasında da Posta İşleme Merkezi'nde ve sonrasında da Çarşı Merkez Şube'de tören yapıldı.
PTT'nin 180. kuruluş yıl dönümü nedeniyle Mersin PTT Başmüdürlüğü tören düzenledi. Posta Nezareti olarak 23 Ekim 1840'ta kurulan PTT'nin 180. yıl dönümü dolayısıyla Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Törene koronavirüs pandemisi nedeniyle katılım sınırlı tutuldu. Cumhuriyet Meydanı'ndaki törenin ardından Posta İşleme Merkezi önünden başlayarak Adnan Menderes Bulvarı üzerinde araçlarla kortej halinde PTT Çarşı Merkez Müdürlüğü'ne geçildi. Merkez Müdürlük gişelerinde 180. müşteri Halil Acar'a Mersin PTT Başmüdürü Deniz Kaan Uysal tarafından çeşitli hediyeler verildi.
Mersin PTT Başmüdürü. Bugün bizim PTT'mizin kuruluşunun 180. yıl dönümü. O yüzden her yıl yaptığımız gibi bu yılda 180. müşterimiz olarak şanslı müşterimiz sizsiniz. Kabul ederseniz size küçük hediyelerimiz olacak. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. 180 yıl evvel bugün 23 Ekim 1840 tarihinde PTT'miz ilk olarak posta nezareti, yani bakanlık düzeyinde kurulmuştur. İlk olarak İstanbul'da Yeni Cami avlusunda başlandı. Daha sonra telgrafın icadından 11 yıl sonra Telgraf Müdürlüğü kuruluyor ve daha sonra Posta Nezareti ile Telgraf Müdürlüğü birleştirilerek Posta ve Telgraf Teşkilatı olarak farklı isimler altında bugüne kadar geldik. PTT dediğim gibi Türkiye'nin en önemli, en köklü kuruluşlarından bir tanesi. Takdir edersiniz 180 yıldır bir işletmeyi ayakta tutmak, hatta bugünlere getirmek kolay değil. Tabir yerindeyse bizimkisi bir aşk hikayesi. Personelimiz gerçekten bugüne kadar olağanın üzerinde gayret sarf ederek, çaba sarf ederek bugünlere kadar kurumumuzu getirdiler. Ben hepsine teşekkür ediyorum.
Değerli seyirciler, Silifke'den insanın içini ısıtan bir haber aktaracağız. Silifke'de sanayi sitesinde yavru bir köpek tamir edilmek için bir iş yerinin önünde duran otomobilin altına sıkıştı ve sanayi esnafı el birliğiyle yavru köpeği kurtardı.
Ne yapar? Yani kafayı geri çekemem mi?
Baksana usta be. He?
Kafayı geri çekemem mi oradan?
Çekemem. Girmiş kafa oraya.
Bak.
Orası sıkışmış ya. Geriye gitse.
Allah.
Baksana ustamış vay. Hadi.
Mersin'in Silifke ilçesinde bir hurda aracın altında kafasını yuvarlak demir parçasına sıkıştıran yavru köpeği sanayi esnafı kurtardı.
Biraz daha kaldıralım.
Kaldırdım, bir şey olmaz. Dur şunun altına bir bez getirelim diye yapayım.
Bir dakika abi dur. Vay kerata vay. Nasıl girdin oraya? Dur, dur oğlum dur. Vay kerata vay. Dur dur çıkacak usta. Dur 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 bana bırak bana bırak. Sen bana bırak dur. Dur kulağını. Hah şimdi oraya. Hadi dur dur. Nasıl sevinir bak. Dur az kaldı dur. Dur dur oğlum az kaldı az kaldı.
Dur, canı yanıyor herhalde.
Dur dur. Usta bir dakika bana bırak bana bırak sen bir.
Dur abi şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap.
Dur dur bana bırak bana.
Dur. Önce kulaklarını, önce kulaklarını.
Dur dur bana bırak sen. Dur tamam biliyorum dur. Kulaklarını bir şey yapalım. Ha şimdi bak ha.
Dur abi bir dakika.
Allah'ına kurban.
Sevince bak.
Kurtuldu.
Bir de öper oy be.
Şuna bak ya, şunun kafaya.
Kurtuldu.
Hey görmesek var ya kurtaramaz.
Hay. Bu kafa bunun içine girmiş, zor çıkarttık şu demir parçasını. Ne de köpek maşallah.
Köpeklere her zaman sabahları yemek veririm, akşamları. Çağırdım biri yok. Baktım bir çay içiyorum. Ağlıyor. Köpek ağlaması geliyor yavru. İyik iyik diyor. Baktım arabanın altına, dağıttığımız arabanın şaltın kafayı sokmuş şu demir parçasının içine. Köpeğin asıl gelmiyor. Artık Mehmet arkadaşımı çağırdık. Birkaç esnaf çağırdık. Kaldırdık arabayı. Vidalarını söktük. Köpeğin <laughs> kafayı bundan kurtardık.
Haberimiz olmasaydı muhtemelen ölecekti.
Evet.
Yani sızlanış çok sızlıyordu. Yani kuyruk sallar sevindi. Bayağı sevindi.
Şurada girmiş ya.
Bak nasıl dar bir parça. Nasıl girmişse oraya.
İçel gündemi devam ediyor İçel TV'de. Spora da değineceğiz. Mehmet merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk Ali abi, teşekkür ederim.
Bugün hangi konularda bilgiler vereceksin bize?
Bugün Türkiye Ziraat Kupası 3. tur eşleşmeleri var Ali abi. Şu anda saat 14.41 başladı. 14.30 itibariyle iki temsilcimiz bu kez İçel İdman Yurdu ve Tarsus İdman Yurdu kuraya dahil edildi. İçel İdman Yurdu bildiğiniz üzere ilk iki turda oynayarak geçmişti ve ev sahibi avantajını kullanmıştı. Fakat bu kez seri başı olayı var ve seri başı olayında İçel İdman Yurdu maalesef seri başı değil. Bu da deplasman dezavantajı demek. Bu kez İçel İdman Yurdu maçını deplasmanda oynayacak. Tarsus İdman Yurdu ise direkt 3. turdan bu maçlara dahil edildi ve o ev sahibi olma avantajını kullanacak bugünkü kura çekimiyle birlikte. Şu anda da kura gerçekleşiyor. Biz yayındayken eğer gerçekleşirse, takımlarımızın rakipleri belli olursa da rejide bize buradan bir bilgi verirse sevinirim. Profesör PFDK kararları diyelim, Profesör Futbol Disiplin Kurulu kararları dün açıklanmıştı. İçel İdman Yurdu'nda Metin Saltık ve Ümit Saltık biliyorsunuz sevk edilmişti disiplin kuruluna. Ve bu kararlar neticesinde de Metin Başkan'a, Metin Saltık'a herhangi bir ceza çıkmadı.
Evet.
Sadece uyarı cezası verildi. Fakat Ümit Saltık saha içerisindeki rakip takım oyuncularla alakalı girmiş olduğu münakaşada 2 maç men cezası aldı. Bunun ilkini de kupa maçında yaşadılar zaten Ümit Başkan'ın. Önümüzdeki hafta içinde Elazığ maçında yine sahada yer alamayacak. Bir de 1500 TL bir maddi bir ceza söz konusu. Burada önemli bir madde var. Benim çok dikkatimi çekti. Bence bunun bir açıklanması gerekiyor. Zira bunlar çünkü tehlikeli unsurlar diyelim. Akredite edilmeyen kişilerin soyunma odasına girmesi. Şimdi bu çok göze batan bir durum. Şimdi akreditasyon olmayan kişilerin soyunma odasında ne işi var? Bunlar kim, neden girmek ister? Çünkü oraya girecek olan kişiler, kulüp başkanı dahi pandemi nedeniyle içeriye alınmıyor bu ortamlarda. Yani buraya girmek isteyenlere kim izin veriyor, neden izin veriyor, neden girmek istiyorlar da bu kulübün bu şekilde başlaması yapması lazım. Bu kez es geçirmiş uyarıyla ama yarın bir gün yine aynısı yaşanırsa ki Tarsus İdman Yurdu'ndan biliyoruz yaklaşık 30 bin liraya yakın bir cezası vardı bunun. Yani şu aşamada bir kuruşun bile çok değeri var kulüplerimiz açısından. Bu konuda da dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet.
Futbolda şu an bu kadar. Hafta sonu zaten ikincilik ve üçüncülük maçları yok. Önümüzdeki hafta içi oynanacak. Takımlarımız şu an antrenmanlarına devam ediyorlar. Tarsus, Mamak Futbol Kulübü ile karşılaşacak. İçel İdman Yurdu da Elazığ Belediyespor'la karşı karşıya gelecek futbolda.
Evet. Futbol dışında bir gelişme var mı?
Şöyle söyleyelim, Yenişehir Belediyesi Çukurova Basketbol biliyorsunuz ilk galibiyetini, daha doğrusu üst üste 3 mağlubiyetten sonra ikinci galibiyeti ama mağlubiyet serisini bitiren ilk galibiyetini almıştı ki yeni koçuyla birlikte almıştı bu galibiyeti. Koçun da bir açıklaması oldu. Biz dedi ilk yarıyı biraz tutuk oynamıştık ama sonuçta 4'te 4 yapan lider bir takımı ve sayı ortalaması 80'in üstünde olan bir takıma karşı mücadele ettik dedi ve onları 67 sayıda tutmayı başardık dedi. Sert bir defans hattımızı oluşturduk.
Evet.
İlk yarı Soyunma odasında mağlup gitmiştik ama kontrolü elimize aldık ve son periyotta da son vuruşumuzu yaptık ve galibiyetle ayrıldık. Amacımız seri galibiyetler elde ederek bir an önce daha üst liglere, üst sıralara çıkmak istiyoruz diye bir açıklaması oldu bugün. Umarız bunu da başarırlar. Zira daha öncesinde de Çukurova Basket bizleri hem Avrupa'da hem de Türkiye'de çokça gururlandırmıştı. Kadın milli takımından bir haber, güzel bir haber. Kadınlarımız açısından da aslında güzel bir olay ve Mersinli olması da güzel bir duygu. Mezitli Mercanlar Spor Kulübü ki yaklaşık 5 yıldır yanlış hatırlamıyorsam faaliyette olan bir kulübün 19 milli takım kadınlarla alakalı hazırlık kampına davet edildi. 56 maçta 65 gol, müthiş bir gol ortalaması dikkat çekmiş.
Kim? Futbolcunun ismi, sporcunun ismi?
Futbolcumuzun ismini de hemen bakalım. Yanlış bir bilgi de vermeyelim spor severlere. Yenişehir kadın milli futbolumuz, özür diliyorum bu arada. Ayşenur Mercan. Kızımızın ismi Ayşenur Mercan. U19 Kadın Milli Futbol Takımı'nın İstanbul'daki hazırlık kampına davet edilmiş. 3 yıldır da zaten takip edilen bir kişiymiş kendisi. Milli takımlar havuzunda varmış ama ilk kez Mercanlar kulüp tarihinde de, ki 5 yıllık bir kulüp zaten, ilk kez bir milli takım aday kadrosuna çıkartılmış. Umarız bu futbolda da, erkek futbolda da gerçekleşir ve gençlerimizin milli takım seviyelerinde olduğunu da görmek bizleri gururlandırır. Ama bir kadın olmasından dolayı da ayrıca bir erkek olarak mutlu olduk diyelim.
Evet.
Haberler bu hafta bugünlük bu kadar Ali abi.
Teşekkür ediyoruz Mehmet.
Ben teşekkür ederim.
Ve yarın tekrar sizlerle birlikte olacağız. İçel TV ekranlarında değerli seyirciler, İçel gündeminde Mersin'e dair gelişmeler İçel TV'nin sosyal medya hesaplarında yer alıyor ve almaya da devam edecek. Bizde kalın, hoşça kalın.